Spora parantez açma vakti geldi. Önümüzdeki yıl ve bundan sonraki sürece ilişkin merak ettiklerimiz var. İki önemli konu. Birisi passolig uygulaması kaldırıldı. İkincisi de VAR kayıtlarıyla ilgili bir yeni gelişme var. Ama önce seneye maça nasıl gireceğiz sorusuyla başlayalım.
Çok eski zamanlarda tarihin ünlü komutanlarından bir Napolyon bunun cevabını vermişti. Para. Kulüpler bu işi artık finansal olarak Avrupa'nın en kötü 20 takımı arasında. 4 büyüğümüz, 4 şampiyonumuz. Para lazım Osman. Gelir gerekiyor. Onlar da artık passolig, yani passolig olmayacak. Elektronik bilet zorunluluğu kalkıyor. Beşiktaş Passolig'le devam ediyor. Onu duyurdu ama artık isteyen gidecek X, Y, Z firmasıyla görüşecek. Kim daha çok parayı ve ona uygun şartları sağlıyorsa kulüpler onlarla anlaşacak.
Yani isim vermek istemiyorum ama mevcut mesela işte tiyatroya gidilen ya da işte sinemaya gidilen uygulamalar üzerinden yine olacak değil mi bu?
Bunun nedeni bu. Kesinlikle öyle. Basketbol üzerinden söyleyelim, yine çok bilindik iki bilet markası bu işi yapıyor ya. Onlar gibi firmalarla olacak ama hani o passolig zorunluluğu, kart zorunluluğu kalktı. Kalkmasının nedeni, daha doğrusu passolig zorunluluğunu bırakmaları nedeni de kulüpler gelir arayışında serbest piyasa, kim daha çok teklif verirse oraya gidecek ama hani artık o Passolig'in var mı? Yok, giremezsin. Devri bitiyor. 2012-13 sezonu öncesine tekrardan dönmüş olacağız.
Yani şimdi Ertuğrul Aydın editörüm sordu ne zamandan itibaren başlıyor diye ama aslında başladı da diyebiliriz herhalde bunu önümüzdeki sezon.
Önümüzdeki sezonda, bu sezon bitiyor.
Aklıma şöyle bir soru var. Acaba işte o anlaşmama dolayısıyla mesela formalarla ilgili olabiliyor bu. Veya oyuncularla ilgili transfer döneminde eleştiriliyor, son dakika bekleniyor. Acaba ilk maçlar olduktan sonra da anlaşma sağlanabilir mi? Ligin öncesinde yetişecek mi? Yetişmeyen kulüpler olur mu?
Yetişmek zorunda. O zaman Passolig'i bir kere kaldırıyoruz yani. Diyelim ki Göztepe hani anlaşmadı, kulüp satacak. Ama dediğim gibi o paradan dolayı, gelirden dolayı mutlaka anlaşacaklardır. Ve biraz daha tablo şekillendiğinde o diğer firmalardan, bilet firmaları da iyi bir teklifle geleceklerdir diye düşünüyorum. Hani kimsenin ben ortada kalacağını düşünmüyorum. Hani o kadar da düşmemiştir herhalde kulüplerimiz.
Pek emin değilim, bilmiyorum nasıl olacak. Bakalım şimdi taraftar için bu...
En kötü taraftar sahip çıkacak, diyecek ki bize verin. Yani kulüp satamıyor, biz satalım. Taraftar bir oluşum yapacaktır. O anlamda söylemek istedim.
Peki şöyle bir durum var mı şimdi? Bu uygulama gelirken güvenlik diye, herkesin nerede oturduğu belli olsun diye açıklanmıştı. Şimdi ne değişti? Ne oluyor?
Bundan sonra bütün sorumluluk tekrardan kulüplere geliyor. Net bir şekilde. Hani artık o kameralar her statta var. Hani biz artık o 166 numaralı koltukta oturan kişinin göz rengini bile biliyoruz denilmişti ya. Sistem başlarken her şeyi göreceğiz diye. Ama hala cezalar o 166 koltuktaki Ahmet'e Mehmet'e değil de o tribüne kesiliyordu.
Başkan
Ben asıl bunu merak ediyorum. Bundan sonra ne olacak? Yine genel mi yoksa hak eden cezayı alacak mı?
Ben o tarafa daha çok meyilliyim ama dediğim gibi passolig kalkıyor. İsteyen istediği bilet firmasıyla görüşecek ve kendisine hangisi daha çok para kazandıracaksa onunla anlaşacak.
Seneye bir tartışma daha var diyelim diye düşünüyorum ben. Şimdi tartışmanın bitmediği konu niçin Avrupa'dan da bazı örnekler verilerek işte hani sahada niye biz konuşmaları duymuyoruz, duyulsun vesaire deniliyordu. En çok eleştirilerden birisi. Şimdi mesela offside sistemi de geldi ama hala da yani olumlu ya da olumsuz bir karar verilmiyor. Saatlerce bekliyoruz diyelim. Ne değişti şimdi? Tartışma bitecek mi?
Tartışma asla bitmeyecek Osman. Video yardımcı hakem sisteminde VAR kayıtları bu akşamdan itibaren saat 20'de Federasyon'un YouTube kanalında açıklanacak. Sahadan inceleme adını koydular. Şeffaflık adına bir hamle mi? Bir hamle. Ama bir kere söyleyelim, sadece hakem VAR'a çağrıldığındaki o konuşmalar açıklanacak. Bütün pozisyonlarla ilgili değil. 26. haftada bu haftayla başlıyordu. Şu ana kadar çok büyük bir tartışma olmadı, onu söyleyelim.
Yani nasıl çağırdı?
Efendim?
Nasıl çağrıldı? VAR monitörünü izlerken de ne konuşuluyor duyacağız.
Ne konuşuldu? Aynen. Osman Girgin, şu pozisyonda 9 kusurlu hareketten birisi var. Bir daha izler misin? Çağrıldın, gittin konuştun. Hocam görüyor musun? Bu taban ayak bileğine değil de kaval kemiğine doğru gelmiş. Bu daha net bir şekilde kırmızı kart gerektiren bir pozisyondur. Bir daha görüyorsun. Bu konuşmalar. Biz bunları tahmin ediyoruz. Ama bu akşam saat 20'de.
Ne zaman olacak bu? Yok hayır, maç esnasında mı, maçtan hemen sonra mı yayınlanacak o durum? O konuşma ne zaman açıklanacak yani? Hani YouTube'a ne zaman yüklenecek ya da anında duyacak mıyız?
Maç yok, anında değil. Maçlar 26. hafta maçları dün akşam bitti.
Hı hı.
Bugün salı saat 20'de Federasyon YouTube hesabına haftanın maçları bittikten bir gün sonra koyacak.
Hı.
O da bu akşam saat 20'ye denk geliyor. Bu konuşmaları duyacağız. Yani bunları duyacağımızı düşünüyoruz. İçerik bu. VAR'a çağrılmadıklarındaki pozisyonlar değil. Hakem monitörde ne izliyorsa, orada ne konuşuyorlarsa onu açıklayacaklar. Şeffaflık adına şeffaflık ama mesela oradaki konuşmalar, iletişim o nasıl olacak? Hangi dili kullanacaklar? Bu da çok önemli. Ya biraz eğleneceğiz, biraz sinirlerimiz bozulacak ama bir şekilde o konuşmalar, hep kulüpler diyordu ya, VAR kayıtları açıklansın, açıklansın, açıklanacak. Sonrasında da kulüpler artık bir şeyler yapmaya çalışacaktır.
Bakalım. Beşiktaş'a bakalım.
Sahada oyun anlamında, düzeltmek anlamında.
Bakalım nasıl olacak ama o zaman da neden çağrılmadığı tartışması devam eder gibi geliyor bana.
Ya biter mi? Bitmez.
Bitmez, evet.
Ama en azından bir adım atıldı. Ben bu adımı şu açıdan söylüyorum. Federasyon hep diyor iyi niyet, samimiyet. Gerçekten iyi niyet, samimiyet varsa bu konuşmaların ardından bunu göreceğiz. Sonrasında federasyon ve Merkez Hakem Kurulu yönetimi hakemlerine sahip çıkıyor mu çıkmıyor mu? Bu da ortaya çıkacak.
Peki, Semih'i konuşalım mı? Beşiktaş'ı konuşurken.
Konuşmaz mıyız ya? Yani geçen sene, 1,5 sene diyelim, Arda Güler'i nasıl büyük bir hayranlıkla, büyük bir mutlulukla konuşuyorsak Semih Kılıçsoy'u da aynı şekilde konuşuyoruz. Dün akşam Beşiktaş'ı heyecanlandıran tek isimdi.
Ligde 8 gol, 2 asist yaptı. Beşiktaş'ın son 14 golünün 10'unda imzası var. Kimi heyecanlandırmaz ki?
Evet.
Yani maç sonuna bakıyoruz, herkes gelip geçiyor. Çocuğu, büyüğü, Semih'le fotoğraf çekilmek istiyor. Hakkını fazlasıyla veriyor. Beşiktaş yokluktan Semih'i ortaya çıkardı. Umarız bundan sonra doğru bir şekilde projeyi yönetir. Semih de ederini, hakkını bulduğunda ben o rekor kısmına asla ve asla katılmıyorum. Ederi, değeri, zaman neyse yeni bir transferle Avrupa'ya açılmalı. Maça gelecek...
Bence bir yıl daha izleyelim ya. Arda'yı kaçırdık, bari o bir sene daha izlensin.
Ya Feyyaz Uçar dedi ya hani Semih'i tutabileceğimizi düşünmüyorum diye.
Evet.
Hani burada yönetici çok normal bir açıklama yapıyor. Pazarlama olarak lanse ediliyor değil.
Evet.
Yani her takımın o böyle hayranlıkla izlediğimiz takımların scoutları tribünlerde, bunun önüne geçemezsiniz. Finansal yapınız bu kadar kötü olduğunda durduramazsınız bunları. Sizin yapmanız gereken altyapıdan o oyuncuları çıkarmak ve onların da Beşiktaş'a, Türk futboluna kazandırarak gitmesi. Bu kadar basit. Maça gelecek olursak maçta hiçbir şey yoktu Osman. İlk yarı özellikle tarihin en kötü Beşiktaş performanslarından bir tanesiydi. Performans da denilmez onun adına, idare etmekti. Santos berbat dedi ama berbat da değildi. İlk yarı yoktu. Hiçe atılmış bir 45 dakika sonrasında Semih'in, Cenk'in bireysel kalitenin fark yarattığı bölümlerde. Al-Musrati en pahalı Beşiktaşlı, 11 milyon euronun karşılığını kolay kolay veremez. Bir şeyleri var ama takımla uyumu gerekiyor. Muçi kaleyi düşünüyor, şutları olan bir oyuncu. Hani Avrupa'yı tarzı diyebileceğimiz heyecan katacak o da belli ama bu takımın net bir şekilde bol bol antrenman ve onlarca maç yapması gerekiyor. Santos da onu söylüyor. Bakalım Beşiktaş o doğru kumaşı bulabilecek mi? Beşiktaş'la ilgili bir not. Hani dün flört ayrılığı olarak hep manşetler atıldı. Kulüp kendince bir yazılı olmayan ahlak kuralları var diyelim. Onu kullanmış. Futbolcuyu kaybetmek kolay. Hani kadro dışı bırakmak, 21 yaşında bir geleceği vardı.
21 yaşında çocuk da.
Hatadan da dönülebilir, kabul edebilir, hata yaptım denilebilir. Ben şuna takılıyorum.